İmam-ı Azam Ebu Hanife zamanında onu sevmeyen ve ona buğz eden muhaliflerinden bir tanesi talebelerinin ve sevenlerinin huzurunda onu cevapsız bırakıp mahcup etmek için aldatıcı bir soru hazırlamış. Ve büyük imamın bulunduğu meclise gelmiş ve bu aldatıcı ve karmaşık soruyu sormuş. Gerçekten soru çok karmaşık. Çünkü ona da cevap verebilecek çok üstün zekalı biri lazım. Demiş ki, bir adam var ki onun kamil bir Müslüman olduğuna herkes şehadet eder. Fakat bazı sözleri vardır ki küfür kokuyor. Onun hak, hakkındaki hükmünün ne olduğunu öğrenmek istiyorum demiş. O kimse şunları söylüyormuş. Cenneti ümit etmiyorum. Cehennemden ve Allah'tan korkmuyorum. Ölü etini severek yerim. Rükûsuz ve secdesiz namaz kılarım. Hakka buğz eder, fitneyi severim. Yahudi ve Hristiyanları da tasdik ederim. Görmeden şahitlik ederim. Ha, gerçekten sorular şöyle bir düşündüğünüz zaman Allah Allah. Yani sizin de hemen ilk etapta o hükmü veresiniz geliyor. İşte böyle. Bunun hakkındaki hükmünüz nedir diye sormuş imama. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri bunu soran kimseye demiş ki, peki bu konu hakkında senin bir fikrin var mı? Ben ne diyeyim? Bunu sana soruyorum demiş adam. İmam-ı Azam talebelerine dönmüş. Aynı soruyu onlara da sormuş. Talebeleri de bu söylenenler küfür alameti olduğu için söyleyen kimsenin küfrüne delalet eder diye cevap vermişler. Bunun üzerine İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri sözü almış, hafif bir tebessümle bu söylenenlerin ne manaya geldiğini, herhalde bir tek o açıklardı bunu, tek tek açıklamış. Aynen şöyle cevap vermiş. Bu adam gerçekten de kamil bir mümindir. Herkes şaşkın tabii ki. Zira onun söylediği bu sözler hep mecazidir, tevili vardır. Şöyle ki, bir kimse cenneti ümit etmiyor. Yani cennetin sahibi olan Hazreti Allah'ı ümit ediyor. Cehennemden korkmuyor. Cehennemin sahibinden korkuyor. Allah'tan korkmuyorum derken Allah'ın adaletle hükmedeceğini bildiği için Allah'ın kendisine zulmedeceğinden korkmuyor. Ölü eti yerim derken söylemek istediği balık etidir. Rükûsuz ve secdesiz namaz kılarım demekle cenaze namazını kastediyor. Hakka buğz ederim sözüyle kastettiği şey ölümdür. Herkes için hak, ölüm vaki olacak. Allah'a daha fazla kulluk yapabilmek için ölümü istemiyor. Fitneyi severim derken fitneden kastı ise evlatlarıdır. Çünkü Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de mal ve evladı fitne olarak zikretmiştir. Yahudi ve Hristiyanlara tasdik etmesinden murat ise onların birbirleri hakkında sözlerini tasdik etmesidir.
Görmeden şehadet ettiği ise Allah'a ve ahiret gününe iman etmesidir. Evet. Bu açıklamaları dinleyen adam İmam-ı Azam'a hayran kalmış. Kim hayran kalmaz ki? Kendi kendine bu ne ilim, bu ne feraset, bu ne zeka. Demek ben böyle bir dahiye düşmanlık ediyormuşum diye düşünmüş. Hemen İmam-ı Azam'ın ellerine sarılmış ve bugüne kadar kendisine yaptığı düşmanlıktan dolayı affetmesini istemiş ve helallik dilemiş arkadaşlar. Sizin de istemeden ya da isteyerek, bilerek ya da bilmeden buğz ettiğiniz, düşmanlık beslediğiniz kimseler varsa üç gün bile beklemeden hemen gidin, helallik isteyin arkadaşlar.